Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sonbaharda tercih edebileceğiniz beş temel alt giyim parçasını vaktinizi fazla almadan anlatacağız. Chino pantolonları hem blazer ceketlerle hem de beyaz tişört ve spor ayakkabıyla kombinleyebilirsiniz. Fotoğrafta göreceğiniz gibi birçok farklı rengi hem dışarıda hem de ofiste kullanabilirsiniz. Kalın kot pantolonlar sonbaharın serin havalarında ideal ve zamansız bir tercihtir. Slim fit ya da standart kesim seçenekleri farklı stillerle uyum sağlayabilir. Bu kesimleri bot ve spor ayakkabılarla kombinleyebilirsiniz. Sonbaharda daha rahat durumlarda jogger pantolonlar veya jogger eşofmanlar tercih edebilirsiniz. Bu ürünleri de kapüşonlu veya kapüşonsuz svetler ve spor ayakkabılarla kombinleyebilirsiniz. Hafif yapısı sayesinde keten pantolonlar geçiş dönemi olan sonbahar günlerinde tercih edilebilir. Üzerine basic tişört ve ceket veya kaşmir kazakla şık bir görünüm elde edebilirsiniz. Son olarak sağlıklı ve rahat olarak bilinen flanel kumaşlı pantolonları tercih etmenizi tavsiye ederiz. Kışa doğru hafif kaban ve içine kazakla kullanılması uygundur. Bu ürün sonbahar modasında hem konforu hem de şıklığı bir arada sunar. Sonbahar günlerinde pantolonlarınız için bir yandan sonbahar tonları diyebileceğimiz koyu yeşil, bordo, hardal veya pas renklerini, öte yandan lacivert, gri veya bej gibi nötr tonlarını da tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar, elimizden geldiğince rafine bilgiyi size aktarmaya çalışıyoruz. Videolarımızın devamı için lütfen bizi takip edin.